Video çekeceğim aklıma hiç gelmezdi. Bundan yaklaşık bir, bir buçuk ay önce üç yüz bin liraya araba aldım. Çok heyecanlıyım. Size arabayı anlatmam gerekiyor diye bir video çekerken bir buçuk ay sonra da araba yolda kaldı. Arabayı servise götürmem gerekiyor diye bir video çekmek gerçekten hoşuma gitmiyor. Şimdi araba nasıl yolda kaldı? Yani bu kadar yeni bir araba, bu kadar işte Golf yediden sonra Golf sekiz geliyor ve Volkswagen diyor ki biz bu arabayı tamamen değiştiriyoruz, dijitalleştiriyoruz diyor. Yani bu araba nasıl yolda kalabilir? Dijitalleşen yeni teknolojilerde, yeni platformlarda üretilen bir Golf sekiz var. Türkiye şartlarında gerçekten çok ödenemez rakamlar var. Bunu konuşmamız gerekiyor. Şimdi önce bir olayı anlatayım sizlere. Olaya baktığınız zaman bundan yaklaşık iki hafta önce falan e, Seza ile beraber bir çekimden dönüyorduk ve Taksim'in etrafından hemen Kağıthane'ye ofise gelecektik ama tam bir trafik ışığından geçerken arabaya gaz veriyorum, araba gaz almıyor. Yani bir yere kadar hırlıyor, ardından gaz almıyor. Tabii ben bunu bir yere fark edemedim. Yani böyle biraz debriyajla oynadım. Dedim herhalde debriyajla çözebilirim. Çünkü yokuş yukarı çıkarken hani benzin yetmemiş olabilir. Biraz daha basmam gerekiyor diye düşünürken araba yolda kaldı ve ben çok sakat bir yerde arabayı kenara çektim ki bununla alakalı bir ceza yiyecek miyim, yemeyecek miyim bilmiyorum. Ardından hemen şöyle bir boşa aldım. Ardından da ka- karşımdaki ekrana bakıyorum ve her şey yanmış. Yani araba bildiğin bana bir şey oldu demeye çalışıyor. Tabii benim aklıma ilk olarak şu geldi. Yazın en sıcak günlerinden bir tanesiydi ki bu da Haziran'ın yirmi beşine ya da Temmuz'un başına denk geliyor herhalde. Biz klimayı fullemiştik. Arabada iki kişilik ve müzik dinliyorduk. Acaba dedim yokuş yukarı çıkarken fazla bir devir verdim, araba hararet mi etti diye düşündüm. Çok hızlı bir şekilde arabanın sıcaklığına baktım. Motor yağı ve işte sıcaklık seviyeleri doksan dereceydi ve doksan derece normal bir sıcaklık. Ve bir uyarı düştü. Yukarıdan arabanın panelinden bir bildirim geliyor gibi bildirim geldi. Motor devri maksimum bin iki yüz dedi. Şimdi motor devri maksimum bin iki yüz ne demek diye düşünürken gaza basınca karşımdaki kadrandan en fazla bin iki yüze kadar çıkabildiğini gördüm ve debriyajdan ayağımı yavaş yavaş çekmeye başladığım zaman araba gidiyordu. Ama bin iki yüz yetmediği için ıh, yani böyle, ıh, böyle oraya kadar gidiyordu. Hareket etmiyordu sonuçta. Ben şok oldum. Ya anlatamam sana. Yani yeni bir araba almışsın, arabayı ne yapacağını bilmiyorsun. Karşında tamamen dijitalleştirilmiş bir ekran var ve gerçekten sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor ve arabanın kullanım kılavuzunu ki bakayım, bunu bir ara eve götürdüm ben. Okudum yani, hani yeni bir araba aldık bakalım ne var ne yok diye ama şok oldum. Hatta hala daha bakabilirim. Neyse, motoru kapatıyorum. Motoru açıyorum. Her şey yanmaya başlıyor. Motoru açıyorum, motoru kapatıyorum. Her şey yanmaya başlıyor. Hemen işte servis yetkilisini aradım, açmadı. Ardından da yaptığım şey tekrar motor aç kapat, aç kapat olacak. Araba kendine geldi. Çözüldü, sorun çözüldü ve ben çok sakat bir yerde kaldığım için o e, heyecanla da arabayı kaldırmak istedim ve araba kalktı, yola çıktık. Tabii e, Benim moralim çok fazla bozuldu. O gün çok keyifli bir gün geçiriyorduk ve hemen bunu konuşmam gerekiyordu. Bana şu söylendi: motor kendini korumaya almış olabilir. Motor neden kendini korumaya alabilir? İşte çok işte zorlamışımdır. Akü bu start stoplu bir araba hazır değildir. İşte o an arabaya güç verememiştir gibi gibi birçok senaryo ürettik. Ee, yani yeni aldığım araba bozulmasına rağmen çok yoğun günler geçirdiğim için arabayı gayet geç bir şekilde servise verdim. Servise bir gidelim. Serviste neler olmuş ona bir yakından bakalım. Ee, çok fazla çekemedim orada da çünkü şöyle bir sıkıntı var. Ee, onlar da böyle bir şeyle anılmak istemiyor. O yüzden e, ama bu araba yani sen servisin, bu da araba, ne alaka yani, servisin bozdu arabayı sanki, sıkıntı yok o konuda. Ama dediğim gibi çok talihsiz bir şekilde gelin bir servise gidelim. Bebeği valeye verdik. Bu arada bu ama burada bir Golf karşıma çıktı ki jantlar mantlar bayağı güzel. Tabii bu paketin benim arabayla arasında yüz elli iki yüz bin lira fark var. Ee, bayağı bir para, o yüzden bunu alamadım. R-Line yani alabileceğiniz en iyi paketlerden bir tanesiydi. Olsun deyip içeri giriyoruz. Buna da şükrediyoruz. Şimdi burada arabayı servise verdik. Arabayı aşağıda tutuyorlar. Orayı da size göstereceğim ve dediler ki arabada bir bakmamız lazım ne var ne yok diye. Bir, bir buçuk saatlik bir sürenin ardından arabada ne olduğunu anlayacağız. Ben şu an arabayı görüyorum, hatta size bir göstereyim. Evet, burası servis. İstanbul'da burada bile trafik var kardeşim ya. Servis lan burası. Burada çok güzel, çok donanımlı, efsane bir yer burası ve benim bebiş şurada. Şu anda yazılımsal güncelleme yapılıyor. Bakın arabanın içerisinde birisi var. Valla arabayı bile updateledik. <laughs> Ne diyeceğimi bilmiyorum yani. En son arabayı updateleyeceğim aklıma gelirdi ama demek ki artık arabaların da update'lere ciddi manada ihtiyacı var. Ee, ve update'in sonrasında herhangi bir şey kalmayacakmış. Buradaki ilgi alaka çok güzel ve araba zaten hani daha yeni olduğu için direkt olarak servise aldılar. Çünkü arabada bir şey olacağına inanmıyorlar. Hani bakarız biter mantığıyla bakıyorlar ki gerçekten de öyle. Update bir saat sürdü. İnternet <laughs> yavaş olabilir. Onun dışında gayet buralar güzel. Kaputu kapattılar. Vallahi öyle bekliyorum. Şu an ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Merakla beklemekteyim. Aracın galiba güncellemesi bitti. Şimdi burada bir şeyler yapıyorlar. Bir sürü kablo var arabada. Ne yapıyorlar acaba? Arabayı gördünüz. Vallahi bir bekleyeceğim. Bir bakalım başımıza neler gelecek. Bekle bekle bir yere kadar. Yani bekleme neredeyse bir saati buldu ve artık biraz bir şeyler içmem lazım. Burada da bir tek Starbucks varmış.
Neymiş bu? Vanilya tadı, karamel tadı, fındık tadı. Fındık varsa ben de varım. Bana yaz aşkı ver. Bu arada ben kahveyi aldım. Araba şurada duruyor. Dedim ya bunun başında niye kimse yok? Herhalde dedim adam bir şeyi bekliyor falan. on beş dakikadır öyle bekliyorum. Lan dedim sonra hiçbir arabanın başında birisi yok. Anladığım kadarıyla bir izne çıktılar ya da bir şey oldu. Hepsi kaçmış da olabilir. Hiçbir arabanın başında hiç kimse şu anda bulunmuyor. Olan bana oldu. Vallahi burada bekliyorum. Şu an arabayı teslim alıyorum. Gel bakalım bebiş. Evet, bindim. Gel bakalım çocuk. Seni güncellediler mi? Seninle bir konuşalım, dertleşelim. Gariban arabam ya. Daha üçüncü taksitini ödemedim be senin. Puh. Neyse, sıkıntı yok. Burada her şey yolunda, her şey güzel. Şuradan çıkalım. Biraz önce bayiden ayrıldım. Olayları size açıklamanın vakti geldi. Orada böyle bir, bir buçuk saat zaman bir zaman geçirdim. Şöyle kamerayı da düzelteyim. Arabadaki olayda şöyle bir şey varmış. Yazılımla alakalı bir sıkıntı varmış ama bu yazılım sıkıntısı Volkswagen'e aitmiş ve araba yazılımdan dolayı binde bir ihtimalle böyle bir şey yapabilirmiş. Ki ben Furkan Karaca olarak genelde şanslı bir insanımdır ama o binde birlik ihtimal bana gelmiş. Bana şöyle dediler: biz arabanızın yazılımlarını kontrol ettik. Arabadaki tüm sensör verilerini ve yazılım güncellemesiyle alakalı en yapabildiğimiz her şeyi yaptık. Yani arabanın yazılımını da güncelledik. Güncel bir halde dediler. Ve şöyle bir şey söylediler bana. Arabanız bir dahaki bakıma kadar böyle bir şey tekrar yapabilir. Bu binde bir ihtimal ama eğer bunu yaparsa da korkmanıza gerek yok. Bir dahaki bakıma büyük ihtimalle yazılım güncellemesi gelmiş olur dediler. Ben şunu söyledim. Ben çok yoğun bir insanım. Kendime bile zaman ayıramıyorum. Arabayı bir daha getirmek istemiyorum dedim. Hani yani böyle bir sıkıntı umarım olmaz dedim. Onlar da şöyle çok güzel bir teklif yaptılar. Eğer siz çok yoğun olursanız ben arabayı sizden aldırırım. Arabayı bakıma sokarız. Ardından da size tekrar arabayı teslim edebilirim dediler. Bu benim gerçekten çok hoşuma gitti. Onu da ayrıca söylemiş olayım. Kısacası arabanın yazılımını güncellemiş olduk. Bu hoş oldu. Ee, bir daha bir sıkıntı çıkar mı bilmiyorum ama e, arabayı güncelleyeceğim kullandığım direksiyon üzerindeki tuş dışında çok da bir tuş yok arabada. Onun dışında klima kontrolü falan her şey dokunmatik. Böyle bir macera da atlatmış oldum ama şöyle söyleyeyim, yani Taksim'de Seza ile beraberdim. Yanında Seza vardı ve e, tehlikeli bir yerde araba kaldı. Araba bin iki yüz devirin üstüne çıkmıyor. Arabayı zorla kenara aldım ve zorla kenara aldıktan sonra da şöyle bir şey yaşadım. Araba dört beş dakika boyunca kendine gelemedi. <clears throat> Bu da demek ki Volkswagen'in yazılımıyla alakalı bir sıkıntı. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Yani yazılımın Ee, iyi olması, kötü olması, arabanın bir yazılımla çalışması, bilmiyorum, eski arabalar acaba mesela iki bin on iki model bir araba yazılımla mı çalışıyor? Tabii ki bir beyin var, bir orada bir şeyler birbirini yönetiyor ama arada fark var sonuç olarak. Sonuçta bir beyin bunu yapacaksın, şunu yapacaksın tarzı koordine de ediyor olabilir. Her şey sistematiğe de bağlanmış olabilir. Bunların hepsi benim için bir soru işareti olarak kaldı. Kısaca bakacak olursanız e, büyük bir macera atlatmış olduk ama artık içim rahat. Arabada teknik olarak bir sıkıntı olmadığını bilmek beni gerçekten mutlu etti. Ee, sizler de bana zaman ayırdığınız ve benimle beraber video izlediğiniz için çok te- çok teşekkür ederim. Şu anda İstanbul'da gerçek manada bir trafik var ve devam dur kalk olduğu için de kameraya bakamıyorum ki zaten bu tehlikeli bir şey. Ve şunu da söyleyeceğim. Sesim kötü geliyor olabilir. Artık kendime bir mikrofon almam lazım ama bir türlü ona o parayı ayıramadım. Yani e, araba almak gerçekten bir bütçeyi bir yere kadar zorluyor. Ondan dolayı da hayat kalitesinde bir, bir takım düşmeler var sanki. Ee, öyle samimi itirafların ardından ben bu videoyu kapatıyorum. Ama sizlerden bir ricam var. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız çok önemli. Çünkü kanaldaki abone sayısı arttıkça ben daha da gaza geliyorum ve daha da fazla video çekiyorum. Bu benim için gerçekten önemli olacak. Başka videoda görüşmek üzere.